Onuncu işlem ise arkadaşlar birini diğeri cinsinden yazma. Birini diğeri cinsinden yazma. Yani burada en az iki tane bilinmeyen bulunması gerekiyor. En az iki bilinmeyenimiz bulunması gerekiyor. X, Y gibi, A, B gibi iki tane bilinmeyen bulunacak. Ve en az bir tane cebirsel ifadeyi vermesi gerekir. Nedir yani? üç x artı iki y eşittir on beş. üç x artı iki y eşittir on beş. Bu şekilde bir cebirsel ifade bulduğumuzu düşünelim. Burada der ki bize x'in x, x'in y cinsinden eşiti ya da x'in y türünden eşiti, yani buna benzer soru cümleleriyle karşımıza çıkabilir. X'in y cinsinden eşiti kaçtır? X'in y türünden eşiti ya da x'in y türünden değeri kaçtır falan şeklinde sorular sorabilir. Ya da y'nin x türünden ya da y'nin x'inden değeri kaçtır şeklinde de sorular karşımıza gelebilir. Biz x'in y türünden değerini bulalım mesela. üç x artı iki y eşittir on beş demiştik. Hangisinin diğer cinsinden eşitini soruyorsa x'in sorduk mesela biz şu andaki soruda. X'i o zaman benim yalnız bırakmam gerekiyor. X'i yalnız bırakmam gerekiyor. Eşitliğin herhangi bir tarafında. X'i yalnız bırakacak isem ne var eşitliğin sol tarafında? Bir üç x var, bir de iki y var terim olarak, değil mi? O zaman iki y ifadesini eşitliğin ben sağ tarafına göndereceğim. Eşitliğin sağ tarafında ikiye geçecek. Sol tarafta üç x bir dursun önce. üç x sol tarafta durdu. Eşittir. Tabii ki negatif geçecek değil mi? iki y sağ taraf. Burada işareti pozitif. on beş eksi iki y oldu. on beş eksi iki y. Tabii ki on beşte iki y işleme giremeyeceği için herhangi bir işlem yapmıyorum orada. üç x eşittir on beş eksi iki y. Bitti mi işlemimiz? Bitmedi. üçün bir de katsayısı var arkadaşlar. Pardon. X'in bir de katsayısı var. üç. Bu x'in katsayısını da benim kaldırmam ya da göndermem gerekiyor. Bunu yapabilmem için ne yapıyordum? Eşitliğin her iki tarafını da üç ile böldüğüm zaman ne olmuş olur?
X'in katsayısı yok olmuş olur. Ya da bir olmuş olur da diyebiliriz. biri yazmadığımız için. O yüzden yok olmuştur ifadesini kullandım. Her iki tarafı üçe böldüğüm zaman x sol tarafta x kalacak değil mi? üç bölü üçten bir olur. biri yazmama gerek yok. X kaldı. Eşittir. Sağ tarafa geçtiğim zaman on beş eksi iki y bölü üçe böldüm burayı da. on beş eksi iki y bölü üç. Yani x eşittir on beş eksi iki y bölü üç. X'in y cinsinden eşiti buymuş arkadaşlar. Şıklarda bunu soruyorsa on beş eksi iki y bölü üç ifadesi bulunur. on beş eksi iki y bölü üç. Aynı soruda y'nin x cinsinden değerini sorsa idi. Bu sefer y'yi yalnız bırakacaktım. Ne yapıyorum? üç x'i sağ tarafa gönderiyorum. Solda iki y kaldı. Eşittir on beş eksi üç x işareti negatif geçti. Her iki tarafı da o zaman ikiye bölüyorum. Y'nin katsayısı iki olduğu için. Sol tarafta y kaldı bu sefer. Eşittir on beş eksi üç x bölü iki. Bu sefer de y'nin x cinsinden eşiti ise on beş eksi üç x bölü iki oluyor. Birini diğeri cinsinden yazmada bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet, böylece bu on tane işlemi bitirmiş olduk. Size tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu on işlemi biraz daha iyi anlamaya çalışın. Gayet iyi yapabiliyorum diyen arkadaşlar ilerleyen işlemlerde rahat bir şekilde anlayacaktır. İlerleyen konularda bu on tane işlem belki beş altı tanesi, belki yedi tanesi de diyebiliriz. Daha önemli tabii ki. Onları da belirttim. Çok çıkıyor karşımıza diye bazılarını belirttim. Onları özellikle iyi öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Bu seride onuncu işlemin sonunda arkadaşlar karşılaştığınız sorunları ses ya da video serisinin nasıl ilerlemesi gerektiği yönünde görüşlerinizi, önerilerinizi lütfen iletin. Yorumlara yazın. Bana mutlaka ulaştırın. İlerleyen videolarda da bu yönde derslerimi işlemeye devam edeyim. Sizden başka bir ricam ise lütfen bu video serisinden yararlanabilecek olan tüm arkadaşlarınıza bu seriyi ulaştırmanız. Onların da bu çabamızdan faydalanmasına yardımcı olmanız. Bu şekilde en azından daha verimli bir iş yaptığımızı görmüş oluruz. Belki ilerleyen zamanlarda daha istekli bir şekilde farklı konularla videolar çekmeye devam ederim matematik açısından. Bundan sonra E K P S S konularıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer videolarda temel kavramlar olarak başlanacak. Diğer normal E K P S S ders videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.